Yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzümü göstererek video çekmek isterim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size videomuzun konusunu açıklayayım. Bugün arkadaşlar 2 gün boyunca, yani dün Paper Duck evi yaptık. Yani kağıt ördek evi yaptık. Evet arkadaşlar, şimdi size bunu ben bitirdim. Bayağı bir sayfaları var ama biraz kısa ve özenmedim çok. Neyse, kusura bakmayın. Bunu size tanıtmak istedim ve tanıtacağım arkadaşlar. Birazcık sayfa burası dış görünüşü boş olabilir. Onu hiç önemsemeyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar papırdağımı alayım ve başlayalım. Ama size bu arada sürpriz hepsi. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, önce bir şöyle bir ördeğim var. Şöyle çok tatlı. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir evi var. Ördeğimi sonra göstereyim size istiyorsanız. Şöyle bir banyo yaptım arkadaşlar. Şu bu arada 3 boyutlu, size göstereyim hemen. Şöyle çıkabiliyor. Ay. Şöyle çıkabiliyor. Papırdağımı buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Banyoyu da üstüne yapıştırıyorum. Sanki böyle banyo içindeymiş gibi. Bu arada arkadaşlar bunu ben düşünmedim. Buraya banyoyu çizmeyi unuttum. Dedim ki bir banyo çizeyim dedim. Yaptım. Dedim ki o çok güzel dedim. Çok iyi bir fikir. Neyse. Başka bir şey var mı? Dur, mutfağa geçtik. Eyvah, durun. Evet arkadaşlar, şöyle güzel bir mutfak yaptım. Mutfağımda sandalyem ve yemeklerim sadece 3 boyutlu. Şöyle sandalyem çıkabiliyor. Şöyle göstereyim. Bu arada her bir sayfası şey ama bunlar değil. Şöyle bir yapışkanlı sandalyem var. Yemeklerimi size söyleyeyim. Biberim, salatalığım, domatesim ve hamburgerim. Hamburger ve domates. Domates. Evet, burada da musluğum. Bu niye açık diye sorarsanız orayı açıp kapatmak için yaptım. Bu da buzdolabım ama açılmıyor ne yazık ki. Evet, en sevdiğim bölümlerden. Okulum. Benim gerçek okulum değil ama okul çizdim arkadaşlar buraya. Bu da masa ve eşyalar 3 boyutlu. Şöyle size göstereyim. Masa çıkıyor bu arada. Şöyle. Papırdağımı şuraya masaya oturtayım ve üstüne masamı koyayım. Aynı oturuyor gibi. Şöyle defterimi açıyorum. Kalemimi ile yazı yazıyorum. Silgimi ile yazımı siliyorum. Yazıyorum ve bitti. Bence güzel.
Arkadaşlar yorumlarını eğer bu videonun açabilirsem açacağım. Ve evimle ilgili ne düşünüyorsanız onu yazın lütfen. Bu arada arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. İki tane pardon. Üç. Evet, onlar videoda isimlerini söylememi istedi. Birisi Beril, ikincisi Hiranur, üçüncüsü de Bahar ve Beren Oyan. Sizin isminizi söylememi istiyorsanız yorumlara yazın açık olduğu bir videoda. Biz yorumlara bakıyoruz. Onlara bak şey yapabilirsiniz. Evet, Papırdağım şimdi yatak odasında. Yatak odamız da böyle. Böyle burada bir led, nasıl desem ki, bir ışık var. İsmini unuttum bu ışıkların tipini. Şöyle bir halımız var. Ve saat nerede? Saatimiz var. Burada da bir yatağımız var. Yatağımızın da örtüsü çıkıyor bu arada. Evet, şimdi yatırayım. Papırdağımı yatırayım istiyorsanız. Şöyle papırdağımı yatırdım. Ve en sevdiğim bölümlerden birine daha geldim. Dın dırırın. <laughs> Çok heyecanlıyım. Evet. Kıyafet odası arkadaşlar. Dındırırın dırırın. Şimdi hepsini size kombinleyip göstereceğim. Önce arkadaşlar aşçılıktan bahsedeyim. Aşçıdan. Biraz sert çektim herhalde. Neyse. Bu aşçı ördek. Evet, şöyle şurada aşçı duk yazıyor. Aşçı ördek yazacaktım ama duk yazdım. Evet. Bu bitti. Şimdi ikinci kombinimize geçelim. Bu arada şapkalardan gideyim. Okul kombinim. Bu arada bunun şapkası da var. Nerede benim okul kıyafetim? Bir dakika. Şöyle. Buraya saçlar ekledim. Bu arada arkadaşlar bunu da şöyle yaptım ablamın yöntemiyle. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi sıra neydi? Bu da sürpriz olsun bakalım. Arkadaşlar bunu da sizle beraber yapmak istedim. Bu da günlük kombin. Yani başka ne diyebilirim ki, günlük kombinim. Yani çok sevmiyorum bu kombini çünkü ilk yaptım. Şöyle bir kombinim. Bu arada kulaklığı öylesine ekledim. Her diğer kombinlerime de ekleyebilirim. Şöyle. Nerede koyacaktım?
Evet. Şimdi renkli bu şapkayı da istediğimde kullanabilirim ama renkli bir pijama tulumu diye onu da bunu da kullanmak istedim. Şöyle. Burada pervane var anlamayanlar için. Bu da şapkam. Bu da pijamam. İki pijamam var ama olsun. Bir şey olmaz. Şimdi asıl şimdi uyku kombinimde. Kombinimde. Dındırırın dırırın dın. <laughs> Çok tatlı olmuş. Yanakları da böyle kırmızı kırmızı. Böyle gözlüğünü çıkartıp göstereyim isterseniz size. Evet. Şimdi sıra bornoz kostümünde. Banyo kostümü. Banyo kıyafeti. Anlamışsınızdır. Şöyle banyo kostümü. Saçı. Bu arada bu arkadaşlar ne biliyor musunuz? Hani saçımıza bağlıyoruz ya kurusun diye. Havlu. Ben havlu yapmayı unuttum. Havlu da yaparım. Evet. Şimdi sıra neydi? Normal kombin. Yani bunun şapkası yok ama. Bunu da yeni yaptım bu arada bugün. Kaktüs var. Evde giyilebilmek için. Pantol yapacaktım ama ya yapamadım ya. Bunu da başka gün yaparım artık. Hepsini bir günde yapamam. Şöyle. Çiçekli yaptım. Şimdi sıra... Evet. Bitti. Bitti mi? Evet bitti. Kombinlerim bitti arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada size bir hayatını göstereceğim. Ama nasıl kameraya ayarlayalım? Ben bulurum. Ama nasıl işte ya? Nasıl? Şöyle yapsam bak. Bak şöyle. Ne tutacak bunu? Buradan mı? Aa oldu. Oldu vallahi oldu. <laughs> Çok güzel. <laughs> Merhaba. Evet arkadaşlar. Şimdi Paper Duck'ın bir hayatını yapalım. Paper Duck şöyle durun. Şu an uyku kostümü yapalım. Şu gözlüğü takmayacağım. Paper Duck biraz görün diye şöyle çekeceğim. Paper Duck yatağında yatıyordu. Sonrasında kalktı. Birazcık saate baktı. Saat 2 olmuştu. Birazcık geç uyanmış. Sonrasında kıyafetlerini değiştirmeye gitti.
Kıyafetlerinde ne giyeceğine baktı. Ve en güzel giyeceği şey de buydu. Ve kulaklığını takmak istedi. Kulaklığını takmak istemedi ama sonrasında elini yüzünü yıkamak için lavaboya gitti. Önce tuvaletini yaptı. Sonra elini yüzünü yıkadı ve bir duş almaya karar verdi. Sonrasında duş kıyafetlerini alıp duş yapmaya gitti. Kıyafetlerini buraya koydu ve duş almak için duşa girdi. La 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 la. La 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 dedi. Sonrasında bornozunu giyip üstünü giymeye çıktım. Üstünü bugünlük ne giyeceğine tam karar verememişti. Ama bunu istiyordu. Sonrasında yatağını topladı. Yatağını topladı. Ve yemek yemek için okula gitti. Ay, yemek yemek için mutfağa gitti, pardon. Salatalık yedi. Salatalık yedi. Biber yedi. Ay, pardon. Biber yedi. Biber yedi. Biber yedi. Domates yedi ve hamburgerini yedi. Sonrasında okula gitmek için hazırlandı. Okulda kıyafetlerini giydi. Saçını iki tane yaptı ve okula gitmek için hazırdı. Okula gitti, sırasını çekti, oturdu ve öğretmenini bekledi. Sonra öğretmeni tahtaya güzel güzel yazılar yazdı. Sonrasında bunu deftere geçirmesini söyledi ve Paper Duck bunu yazmak için kalemini eline aldı. Yazdı. Yanlış bir şey yazmıştı. Sonra onu sildi, yazdı. Ve son şeyi yazdı, yazınca bitti. Papır'dan okul vakti bitmişti. Şimdi eve gidip üstünü değiştirecekti. O eve geldi, birazcık yatakta yattı. Sonrasında üstünü çıkardı. Parka gidecekti fakat park gece gece olmuştu. Üstünü çıkarıp pijamalarını giydi.
Ve ellerini yıkadı. Sonra okulda gittiği için karnı acıkmıştı. Yemeğinden yedi ve yatağına girdi. Birazcık tabletine baktıktan sonra ışıkları kapatıp uyudu. Evet arkadaşlar, bir günü böyle geçiyor. Şimdi alalım kameramızı. Evet, Papır'dan bir günü böyle. Nasıl arkadaşlar? Tablet de buydu. Bulamadım tabletini. Kötü çıkmış olabilir. Neyse arkadaşlar, ben bu videonun sonuna geldim. Kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer siz de böyle etkinlikler yaptıysanız yorumda kendinizi belli edin lütfen. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.